on Kasım iki bin yirmi iki Antalya Kumluca'dayız. Yanımızda Zeynep Çetiner, Sarıca Su Mahallesi'nde iki dekar domates seralarındayız. Burada rekor gelişim tabandan uygulandı. Artı üstten yaprak gübresi ve damlamadan da rekor damlama kullandık.
Evet.
Zeynep Hanım, burada iki yıldır aynı çeşidi yapıyoruz.
Evet.
Bu sene aynı çeşitte rekor e, gelişim ve diğer ürünlerimiz neler sağladı size? Ne farklılıklar gördük? Kısaca bir özetleyebilir miyiz?
Geçen yıl e, birinci döller iki, iki tane tutuyordu.
Hı hı.
Bu sene dört tane tuttu. Beş tane tuttu. Altı tane tuttu.
Şimdi karşıyı da gösterelim. Aynı çift aşı bu bu arada.
Evet. Çift aşı. E, geçen yıla bakış e, bu sene daha fazla tut, tuttu.
Bu sene daha fazla tuttu.
Evet.
Şimdi e, baktığımız zaman bitkinin canlılığı konusunda da e, daha canlı duruyor.
Evet, daha canlı duruyor.
Şu alttan da gösterebilir miyiz? Şu domates mesela birinci döl.
Evet, daha
Geçen yıl iki, iki iken bu sene dört, beş.
dört, beş, altı.
Ortalama değişiyor.
Evet. Evet.
Mesela şurada da aynı şekil. Şöyle. Yani iki, dört, beş. Birinci döl. Aynı şey karşıda da var. Orası da aynı. Ee, burada şu demek oluyor. Şimdi bu birinci döllerde yaşanan tutum sorunu daha az tutuyordu.
Evet. Evet.
Ee, bu sene iki katına çıkardık. Tam iki katı.
Evet, çıktı. İki katına çıktı.
ikiden dörde beşe çıktı. Şuradan da aradan gösterelim. Başka eklemek istediğiniz, yani çiçeklenme, tutum.
Ee, çiçeklenme güzel. Ee, daha canlı.
Hı hı.
Ee, ağaç daha canlı gidiyor. Daha sağlıklı gidiyor.
Evet.
Ee, hani şu anda ağacın rengi de güzel.
Ağaçın renk konusu da güzel.
Güzel.
E, canlılık da güzel.
Canlı.
Şuradan da gösterelim. Şimdi
Şu anda sağlık e, yönden güzel.
e, peki toprağınızla ilgili bir değişim gözlediniz mi? İlk uygulama e, topraktan yaptık. Rekor gelişim. Çuval ürünümüzden.
Evet.
Onunla alakalı bir gözleminiz var mı şu an için?
Ee, toprak biraz daha kaba ve saçak dağınımı daha fazla. Evet, arttı.
Saçaklanma arttı. Bunu gözlemleyebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, devamında peki önce tabanı uyguladık. Fidelerimizi diktik. Ee, damlama ve yaprak gübresi. Bunları ne zaman verdiniz ilk?
Ee, tabandan üç hafta sonra uygulamaya yaptım.
Damla, e, damlamayı.
Damlamadan.
Evet.
Üstten de aşağı yirmi gün oldu.
yirmi gün oldu. Bir uygulama yapıldı değil mi şu anda?
yirmi gün. yirmi gün sonra. Dikimden yirmi gün sonra.
Şu an bir uygulama yaptık sadece.
Evet, bir uygulama yaptım.
Ee, toplamda buranın e, dikim şeyi, toprağa buluşma tarihi yirmi sekiz Eylül'dü değil mi?
otuz Eylül.
otuz Eylül. Ee, bugün on Kasım'dayız. Aşağı yukarı kırk gün. Ekim ayı geçti.
Evet.
kırk gün, kırk beş günlük bir süre oldu. Bu hale geldi. Şöyle yandan da gösterelim. Boylanma olarak hemen hemen bir boy gibi gözüküyor. Doğru mu?
Evet. Hepsi aynı boyda gidiyor.
Yani standart bir boya e, gidiyor. Yaprak genişlikleri e, ve şeyi güzel.
Güzel. Evet.
Rengi güzel.
Güzel.
E, klorofil oluşumu vesairesini tamamlıyor. Şuradan da gösterelim mi? Şöyle gelelim.
Güneş şeyini kaybetmeden açımızı. Şimdi burada da mesela şöyle girelim. Şu tarafa doğru girelim. Güneşi arkamıza alarak. Şimdi burada da mesela birinci döllerimizde gene aynı sonuç var.
Evet.
Yani e, şimdi, şimdi geçen yılda aynı bu çeşit domatesi bu serada yaptığınız için birebir bunun ne sonuç verebildiğini gözlediniz.
Evet.
Yani şimdiden şöyle bir hesap yapabilir miyiz? Daha sonra tekrar geleceğiz. Şöyle buyurun siz de şuraya doğru. Ee, bu sene bu seneyle ge- geçen yılı kıyasladığımızda verim anlamında aşağı yukarı neredeyse iki kat bir verim olabilir hesabını şu andan yapabiliyoruz.
Evet.
Çünkü e, ikinci döllerimizde de aynı tutum şekilleri gözüküyor.
Evet.
E, memnun muyuz ürünlerimizden? Rekor gelişimden, rekor gübre, yaprak gübresinden memnunsunuz.
Evet, şey, memnunum. Bir sıkıntımız yok yani, gayet güzel.
Peki şöyle söyleyeyim. Mesela yaprak gübresini verdiğinizde en belirgin ne gözlemlediniz uygulamadan sonra? Bir gözleminiz oldu mu? Baktınız mı?
Ee, yaprak gübremesini yaptıktan sonra hemen ertesi gün zaten belli etti zaten. Böyle daha canlı, daha parlak duruyor yapraklar.
Yani bir gün diyorsunuz. yirmi dört saat içerisinde belli etti.
Evet. Evet.
Şimdi şunu da ben size söyleyeyim. Kullanmış olduğunuz diğer e, damlama, rekor e, damlama ürünümüz de meyve boşluk hacimlerini doldurur. Az önce size de söyledim.
Evet.
Yani aynı ürün, aynı sıra dizdiğiniz kasalarınızın ağırlığını mutlaka ölçün. Biliyorsunuz yani dörde dört ya da dörde beş dizdiğinizde geçen sene ne geliyordu, bu sene ne geliyor?
Evet.
Bunu mutlaka ölçümleyin.
Tamam.
Ee, biz size teşekkür ederiz.
Biz size teşekkür ederiz.
Yani seracılar sizi izleyecekler.
<laughs>
Ee, tüm Türkiye'ye buradan, Kumluca'dan selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.